Herkese merhaba. Burada bir araç buluşmasına geldim. Bir Instagram'dan bir arkadaşım vardı buralarda konuştuğum. Dedi ki bir car meeting olacak, bir gel bak. Güzel arabalar olacak. Tam da sahil kesim bir yerlerdeyiz. Size buradaki araçları bir göstereceğim. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Şimdiden iyi seyirler. Ortam yıkılıyor. Burada bir Mustang var. Bir Camaro. Şu karşıda bir Mustang var. Spesifik bir araç buluşması değil. Genelde böyle gençlerin food, drink, cars gibi bir etkinliği. Böyle koymuş mesela jipini adam, müziğini açmış. Şöyle bir yol boyu yürüyeceğim. Daha yeni lastik yakanlar falan vardı. Hatta denk gelirse şöyle bir sohbet muhabbet de ederiz birileriyle. Burada bir Chrysler var. Atmosferik. Burada bir çok güzel duruyor ya. üç yüz yetmiş Z olması lazım. Güzelmiş. It's sick car, man.
Huh?
Is it yours?
No.
That looks nice.
Oh, yes. Those are very nice. Those are also in
Üst kapağı sanırım kendi sonradan custom bir şey yapmış. Güzel. Tam böyle American Dream'i yaşatacak bir araç. Burada bir tane Jaguar var. Modelin ne olduğunu bilmiyorum. Ama güzel duruyor. Burada bir Coupe Golf buldum.
If it's cooked, it's cooked.
It's, G it's G T I, right? It's G T I, right?
Huh?
M K seven?
No, just a base golf.
Ah, base Golf. Cool. I have also the same version, the coupe version. Yeah, but it's, it's G T I.
Oh, sick. Oh yeah. You love it?
Yeah, really?
So do I.
What?
I have a Mark six.
Yeah, Mark six. Also, it's nice car. It's R or G T I?
Thank you. G T I.
Yeah, cool, man. But I'm from Turkey, by the way.
Oh, that's
I don't live here. I just want to, you know, show your car. It looks nice.
Thank you, man. I appreciate you.
Yeah. What is the sticker you are getting rid of?
It's for we're <laughs> we're putting a sticker on for the little car group.
Or you are just stickering it? What is the name?
Called Stuck in Tomorrow.
Oh, okay.
And we're stuck in paper right now.
Okay. <laughs> Burada bir M beş var.
<laughs>
Burada bir R otuz beş G T R. Güzel makineler ya. Bu arada böyle demiştim ya sahil kenarı bir etkinlik diye. Şöyle sizlere bir göstereyim. Ortalık yıkılıyor. Burada iki sıfır bir T T S herhalde. Bunlar bayağı çok Denali G M C. Pick-up'ları koymuşlar buraya. Burada böyle bir Hot Wheels. Aman Allah'ım. Hot. Burada bir Hot Wheels sergisi gibi bir şey var. Hot Wheels koleksiyonları satıyorlar. Burada bir tişört satılan yer var. Karşılıklı atışıyorlar. Şurada bir motosiklet var. Burada bir motosiklet var. Karşılıklı atışıyorlar biraz. Şurada bir B M W var. Güzel. M iki otuz beş. Türkiye sanki bu paket gelmiyor. M iki, M iki kırk i'sini gördüm. B elli sekizli. Fakat bunun şeyini hiç görmedim. Burada Challenger'lar da bayağı bol. Ama güzel araba ya. Frenleri biraz ötüyor gerçi de. Tasarım olarak çok güzel araba ya. Havalı. Bir, biraz daha böyle yürüyelim.
Bu da biraz ilgi bekleyen bir Camaro var. Eski model. Farklı bir Nismo. Juke'un farklı bir versiyonu herhalde. Eğlenmesini biliyorlar ya. Hani geliyorlar böyle mesela iş çıkışları da ortalama e, üç dört gibi çıkıyorlar işten. Geliyorlar bu tarz ortamlarda takılıyorlar. Bizim Dodge Durango'nun sanırım özel bir versiyonu üç yüz doksan iki diye yazıyor. Hatta motorda da üç yüz doksan iki Hemi diye bir kod bırakmışlar. Şu catch can sanırım. Aynen, oil catch can olabilir. Atmosferik. Turbosuz, Amerikanların zaten meşhur özelliği. Burada bir Japon var. Hatta plaka Subi. Bizim Murat'a göndermelik. Hatırlarsınız bir Subaru Impreza videosu çekmiştik onunla da. Onun arabasının.
Highlight my night right there, y'all. Hey, y'all, I came here last minute. I'm D J Cowboy. I've been having fun with y'all.
Burada bir D J D J performansı var.
I don't know how long it's going till. I just having fun. Y'all hear something, let me know. I'm just playing some stuff, y'all. Hope y'all like it.
Are you gonna do it one more time, bro? Are you gonna do it? If it's not, if it's, if it's not, maybe. Okay. Thank you for it. Burada bir G T I. Intercooler öne çekmiş. Güzel ama jantlarını çok sevdim diyemeyeceğim. Diskler, diskleri bir tık büyütmüş. Orijinal diskleri değil. Yani görsele biraz daha dokunulabilir ama şimdilik sanırım hızlı bir arkadaş olmuş bu sadece. Burada da böyle bir G T I var, göstermek istedim. Burada bir vagon Subi var. Biraz Stance Edition olmuş aslında. Japonluktan çıkmış gibi görseli. Hani biraz daha German işi olmuş. Biz biraz etkinliğin bitimine doğru geldik sanırım. Oo. Semi-slick lastikleri takmış. M üç. Burada bir Mustang var. Özelliğinin ne olduğunu tam bilemiyorum ama farklı bir versiyon gibi sanki. Doğrusu filtre kit sistemi yapmış beş sıfır. Güzel. Atmosferik. Buraya bir kule gergisini koymuş. Amerika'dan gitmeden bunlardan bir kiralama fikrim var ya. Şu Mustang'lerin bir tadına bakmak istiyorum aslında. Her ne kadar böyle Instagram'da ya da YouTube'da çok videosunu görüyorsunuzdur. Genelde böyle arkadan koparlar ama bakalım. Bir denemek istiyorum ya. Değil.
Oo, şurada şey yine bu Stance Edition olmuş. Kamberleri vermiş. Ya biraz tabi boyasının sanki yine bir ilgiye ihtiyacı var gibi. Cooler'ı koymuş öne. Radyatör iptal etmiş sanırım. Etkinliğin dediğim gibi bitimine denk geldik sanırım. Herkes yavaş yavaş ayrılıyor. Burada yeni kasa bir Corvette var. En azından gelmişken göstereyim dedim. Bilmiyorum, bana çok tasarımı güzel gelmedi ama yine de tabii tercih meselesi. Buralarda çok fazla var. Adım başı Corvette'le karşılaşabiliyorsunuz. Burada bir Miata var. Bunu da göstermeden olmaz. Oraya minyatür araçları koymuş. Şöyle kalkık kaşlarını da göstereyim. Gözlerim artık kaşlarımı nasıl adlandırırsanız.
No way it was the last night that we break up. I see you till
Tam böyle etkinliğin çıkışında bir video çekelim dedik ama polisler sağ olsun bırakmıyor. Hatta burada bir iki gazlayarak çıkanlar oldu. Direkt hemen arkasına yapıştırdı şerif böyle hemen gitti tuttu filan aracı, artık büyük ihtimal ceza yedi. Burada ticket deniliyor cezalara.
Hey, is there a cop?
Yeah. It passed.